Tarımda tüm kotaları derhal kaldıracağız. Tarım ürünlerine en yüksek taban fiyatlarını vereceğiz. Çiftçinin kullandığı elektrik ve mazottan vergi almayacağız. Çiftçinin bütün girdilerini devlet olarak sübvanse edeceğiz. Bununla birlikte yerli tohum, yerli gübre ve yerli tarım ilacımızı üreteceğiz. Dış mihrakların G D O'lu ürünler ve yapay et gibi projelerine asla müsaade etmeyeceğiz. Biz yeniden Refah iktidarında Tarım Bakanlığımızı Bill Gates Vakfı'nın tasallutundan kurtaracağız Allah'ın izniyle. Kurtaracağız.
Açtı bitik Fatiherbakan'la yeniden refah.
Devlet çiftçi ortaklığıyla, devlet köylü ortaklığıyla dev tarım ve hayvancılık çiftlikleri kuracağız. Ülkemizi tarım alanında ithalatçı bir ülke konumundan tarım